Selam, serinin ikinci dersine hoş geldin. Bu derste yine ellere yük bindirmeden yoga pozlarının içerisinde dengeyi araştıracağız ve güçleneceğiz. Bu derste topuklarımızın üzerine oturarak başlayacağız. Eğer burada dizlerin sıkışıyorsa ya da bu senin için rahat değilse benim gibi altına bir yastık alarak oturabilirsin. Hazırsan kalçanı yere doğru ya da oturduğun o zemine doğru ağırlaştır ve yine başının tepesinden yukarıya doğru uzadığını hisset. Omuzlarını gerekiyorsa kulaklarını çek, şöyle geriye doğru bırak, kulaklarını uzaklaştır. Ve dikkatini nefesine getir. Nefes nasıl girip çıkıyor bedene? Hızlı mı, yavaş mı? Son bir nefes daha al burada. Tüm bedenin genişlesin ve ver. Belki oturduğun zemine ya da topuklarına doğru bir tık daha ağırlaşabilirsin. Şimdi burada yavaş yavaş omurgamızı ısıtalım. Nefesini alırken kalbini ileriye doğru aç, omuzlarını geriye doğru al. Nefesini verirken sırtını geriye doğru kabart. Birkaç tane böyle gidip geleceğiz. Nefes alıp vermeyi takip etmek zor oluyorsa dilediğin gibi alıp verebilirsin. Ama rahatsa nefes verirken sırtını geriye doğru çıkar. Nefes alırken kalbini ileriye doğru aç. Omuzlarını geriye doğru bırak. Kuyruk sokumunu da eşlik ediyor. Nefes alırken geriye doğru dönüyor. Nefes verirken içeriye doğru. Son kez aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle kabart sırtını, bakışlarını al bacaklarına doğru. Sonra tekrar doğal pozisyona, doğal kavislerine doğru gel. Şimdi nefes al, kolları yukarıya doğru uzat. Nefes ver, omuzların böyle yerine doğru biraz daha yerleşsin. Belki nefes alırken omuzlarını kulağına doğru çekebilirsin. Tekrar al, uza. Verdiğin nefesle yerine doğru bırak. Şimdi yana doğru açılacağız. Burada kolun rahatsa sağ elini yere getirebilirsin ya da destek almak istemiyorsan böyle bacağın üzerinde bekleyebilir. Sol elinle sağ tarafa doğru açıl. Burada direkt bükülmeye odaklanma, uzayarak bükülmeyi araştır. Nefeslerin bedenin sol tarafına dolsun, boşalsın. Eğer elin rahatsa yere getirebiliyorsan belki derinleştirmek için sağ dirseğini bükebilirsin.
Ve sonra yavaşça gel ortaya. Tekrar al nefes. Kolları önce yukarıya doğru kaldır. Verirken belki yavaşça sol elin yana doğru, yere doğru yerleşebilir. Ya da rahat değilse yine bacağında dinlenebilir. Sağ tarafını açarak bükülmeye odaklan. Nefesler belki bedenin sağ tarafına doğru dolup boşalıyor. Sonra tekrar ortaya doğru gel. Şimdi eller dizlerin üzerinde dinlensin. Başını yavaşça aşağı doğru bırak. Çeneni göğüs kafesine doğru çek. Boynunun arkasına uzat. Ve yukarıya doğru kaldır. Çeneni göğsünden uzaklaştır. Tekrar ortaya doğru al. Bu sefer başını sağ tarafa doğru düşür. Dilersen sol elin belinin arkasına doğru getir. Şöyle sol omzunu yere doğru ağırlaştır. Boynun sol tarafı rahatlasın. Sonra tekrar ortaya gel. Ve yavaşça başını sola doğru düşür. İstersen sağ elini belinin arkasına doğru getir. Boynun sağ tarafı esnesin ve rahatlasın. Ve yavaşça ortaya gel. Şimdi buradan yavaşça dizlerimizin üzerine doğru kalkacağız. Eğer benim gibi bir minder kullanıyorsan onu böyle matın dışına doğru yerleştirebilirsin. Ve dizlerin üzerine doğru geldiğinde rahat hissetmiyorsan hemen altına yumuşak bir şey, ince bir battaniye ya da bir yastık koyabilirsin. Ayak parmak köklerini takılı olabilir ya da uzatabilirsin. Burada bir bak, rahat olduğun yeri bul ve sonrasında kollarını yukarıya doğru uzat. Yine uzama hissini bul. Burada bir nefes al. Nefes verirken serçe parmağından itibaren parmakların avuç içine tek tek kapanırken sen de yere gel. En son ellerin kalçanın arkasına yerleştiğinde alnın yere doğru gelsin. Tekrar nefes alırken bu sefer baş parmaktan itibaren parmaklar avuç içinden açılırken sen de yukarıya doğru gel ve uza. Tekrar nefes verirken parmakların serçe parmaktan itibaren avuç içine doğru kapanmaya başlasın. En son baş parmak kapanınca sen de yere doğru kapan ve kalçan topuklarına doğru gelsin. Tekrar aldığın nefeste baş parmaktan başlayarak açılmaya başla senkronize bir şekilde ve yüksel. Son kez yapacağız. Verdiğin nefeste serçe parmaktan itibaren kapanırken beden yere doğru gelsin. Burada birazcık kal. Omuzlarını, kollarını yere doğru bırak. Nefes al ve ver.
Ve sonraki nefesinle birlikte yavaşça böyle omurların tek tek üst üste gelecek şekilde yerden kalk ve buradan low lunge pozu için, alçak hamle pozu için sağ ayağını hemen bir adım ileriye doğru al. Yine burada dizine yük bindiğini düşünüyorsan altını konforlu bir hale getir. Sağ ayağın bedenden çok uzakta ya da çok yakında olmasın. Şöyle rahat olduğun, yaklaşık dizinin ayak bileğinin üstünde olduğu bir yere doğru gel. Arkada ayağımı takıyorum çünkü dizim rahat değil. Sen de aynısını deneyebilirsin. Ve kollarını yine yukarıya doğru uzat. Uzama hissini bul. Kalçanı hafifçe öne doğru bırakabilirsin. Arkadaki bacağın önünü aç. Uzama hissini bulduktan sonra burada bir nefes al. Nefes verirken kalçanı geriye doğru götürmeye başla. Öndeki bacağı uzat. Topuğunu yere tak. Ayak parmaklarını yüzüne çek. Ve buradan başını ileriye doğru uzatırken öndeki bacağa doğru hafifçe kapan. Ardha Hanuman. Tekrar aldığın nefesle ileriye doğru açıl. Uzadığını hisset. Yine burada denge devreye giriyor. Sağ ayağın nasıl etkiliyor bedenini? Topuğuna doğru geçerken nasıl hisler var? Sol ayağını yeterince destekleyebiliyor mu bedenini? Gözlemle. Eğer burada rahat değilsen ayağının yerini her zaman değiştirebilirsin. Son kez bir nefes al burada. Nefes verirken kaydır kalçanı geriye. Uza, kollar geriye, başın ileriye doğru iyice uzasın. Sonra tekrar aldığın nefeste gel ortaya, kollar yukarıya. Verirken nefes bu sefer göğsünü yavaşça sağ tarafa doğru çevir. Sağ kol geriye, sol kol ileriye doğru uzarken göğsünle, göğüs kafesine sağ tarafa doğru dön. Yine bir tarafa doğru ezilip büzülmeden açıldığım, uzadığım, rahat nefesler aldığım bir yere doğru geldim. Bir nefes daha al burada ve ver. Dilersen kalçanı biraz öne doğru getirebilirsin, hafif arkaya doğru alabilirsin. Yani dengenle oynamaya devam edebilirsin. Tekrar kollarını yukarıya doğru uza ve yavaşça ellerini yere koyup destek alabilirsin. Ya da ellerini hiç yere koymak istemiyorsan sağ dizini geriye doğru al ve eski konumuna doğru dön. Aynı şekilde solla ileriye doğru bir adım atıyorum. Ve rahat hissedeceğim bir şekilde tüm beden parçalarımı yere doğru yerleştiriyorum. Kalçam rahat. İki kalça kemiğim ileriye doğru bakıyor. Göğsümle aynı yöne. Sonra tekrar kolları yukarıya doğru kaldırıyorum. Uzama hissini araştırıyorum bedenimde. Kalçam öne doğru yığılmak istese de onu hafifçe yukarıya doğru alıyorum. Sanki göğsümden yukarı taşıyorum bedenimi. Burada bir nefes al. Verdiğin nefesle yavaşça geriye doğru kaymaya başla. Kalça geriye giderken kollarla birlikte baş ileriye doğru uzasın. Sol topuğun yere takılmış bir şekilde ayak parmaklarını yüzüne çek. Sol bacak uzuyor. Tekrar alırken nefes ortaya doğru gel.
Verirken nefes geriye doğru kaymaya başla. Sol dizini kitlemekten çok uzamayı araştır. Son kez tekrar yukarıya doğru uzuyorum. Belki burada kalçanı biraz daha bırakabilirsin. Arkadaki bacak uzasın, rahatlasın. Ve sonra tekrar geriye doğru gel. Sol bacağının esnemesi için sol kalçanı belki bir tık geriye doğru çekip destek olabilirsin. Sonra aldığın nefeste tekrar ortaya doğru dön. Alçak hamle pozuna gel. Ayağının yerini, konumunu tekrar değiştirebilirsin. Bir nefes al burada. Verirken sola doğru dönmeye başla. Bu sefer sağ el ileriye, sol el geriye doğru çekerken beni göğüs kafesimde sola doğru dönüyorum. Nazikçe, bedenimde herhangi bir yeri acıtmadan ya da zorlamadan. Burada sol dizin içi dışa hareket edip dengeni bozuyor olabilir. Sol ayağını yere iyice bas ve kalçanı hafifçe öne doğru bırak. Başın tepesi uzamaya devam etsin. Sonra tekrar ortaya doğru gel. Dilersen sol dizini geriye doğru çek. Ve burada istersen ayaklarını, parmaklarını tak, topuklarına otur. Şöyle biraz ayaklara masajlar olsun. Ve birkaç nefes dinlen. Nefes al ver, gevşesin bedenin. Şimdi tekrar buradan yavaşça dizlerin üzerine yüksel. Sağ ayağını ileriye doğru al. Az önce artık denediğin ve tanıdık bir poz bu. Burada rahat olduğun yeri bul. Arkadaki ayak parmaklarını yere iyice kökle ve kollarını yukarıya doğru kaldır. Burada sol dizi yerden sıyıracağız. Sanki biri seni ellerinden yukarı çekercesine yukarıya doğru uzayarak sol dizi yerden sıyır. Burada yine denge bozulabilir. Sol ayağının parmaklarını yere iyice kökle. Sağ dizin içe dışa düşmesin. Yere iyice bas ayağını. Ve yavaşça sol dizi yere doğru indirirken yere koymadan tekrar yukarıya. İki kere daha bunu yapacağız. Son kez ve sonra yukarıda kal. Sol ayağını belki yeniden yere yerleştirmen gerekebilir. Uzama hissini bul. Sağ dizini hafif bük, ayak bileğin üzerine doğru gelsin. Kalçan hafifçe yere doğru ağırlaşsın. Burada tekrar bir nefes al ve ver. Şimdi burada bir twist deneyeceğiz. Sağ tarafa doğru dönerken hafifçe sağ kolum geriye doğru gitti. Ve yine uzama hissini araştırarak sağ dizin içeriye doğru düşüyorsa onu dışarıya doğru almayı unutma. Yerden uzayarak bu twistin içerisinde kal. Bir nefes daha. Ve sonraki nefesine tekrar ortaya doğru gel. Ve yavaşça sol dizini yere doğru indir. Sağ dizini geriye doğru al.
Bir nefesten rahatla. Şimdi sol ayağınla ileriye doğru bir adım at. Sağ ayak parmaklarını yere tak. Kalçanı, göğsünü ve başını yerleştir. Aldığın nefeste kolları yükselt, yukarıya doğru uza ve hazır olduğunda sağ dizini de yerden sıyır. Rahat olacağın şekilde sağ ayağını tekrar yerleştirebilirsin. Ve sonrasında yavaşça sağ dizini yere doğru getirmeye başla. Ve kaldır. Sağ bacak seni yerden yukarıya iterken sol ayak, sol bacak da destekliyor. İzle, tüm beden görev alıyor burada. En son yukarıda kal. Pozun içerisinde rahatla artık. Yüksek hamle pozundayız. Bir nefes al, uza yukarıya doğru. Verirken nefes sola doğru twist'in içerisine gir. Yine sol dizin içeriye ya da dışarıya doğru gidiyorsa sol ayağını iyice yere bas. Sol ayak serçe parmağından baş parmağına kadar yere iyice köklen. Uza. Sonraki nefesine tekrar ortaya doğru gel ve yavaşça dizini yere koy. Ve başlangıç pozisyonuna dön. Kalçanı yerleştir, otur. Nefeslen. Gözlerini kapatabilirsin. Bedenini rahatlat. Nefesini al, ver. Şimdi tekrar harekete başlıyoruz. Yeni bir poz deneyeceğiz. Buradan direkt ayağa doğru gel. Ve bacaklarını yaklaşık bir bacak boyu kadar aç. Ayak parmakların burada dışarıya doğru, dizlerine aynı yöne doğru bakabilir ya da biraz daha içeriye doğru kapatabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan o şekilde yap. Ve ellerin dizlerine doğru inerken kalçanı geriye ve yere doğru bırak. Yavaşça girebilirsin poza. Ve burada ellerini getir kalbinin önüne. Önce bir pozu hisset. Yerleş, nasıl bir his. Sonra yavaşça yüksel. Kollarını iki yana doğru aç. Burada bir nefes al. Nefes verirken kalçanı geriye ve yere doğru bırak. Eller kalbinin önüne doğru gelsin. İki kere daha yapacağız bunu. Nefes al, yüksel. Nefes verirken kalçanı geriye ve yere doğru bırakırken eller kalbin önüne. Kalçanı yere doğru ağırlaştır. Ayaklarını fark et. Tekrar al, nefes açıl. Verirken nefesin gir pozun içerisine ve kal burada. Sırtını hafifçe geriye doğru yasla. Kalçanı geriye doğru bırak. Ayak parmaklarına dikkatini getir. Serçe parmak kökünü yere bas. Baş parmak kökünü yere bas. İç bacakların çalışsın. Ve rahatsan biraz daha belki içine girebilirsin pozun. Hareket edebilirsin. Ve sonra tekrar aldığın nefese yüksel ve dön. Başlangıç pozuna, Tadasana pozunda birazcık nefeslenelim. Nefes al, ver.
Belki ellerini bedenine getirip hissedebilirsin. Göğüs kafesin ve karnın nefesle genişlesin. Şimdi yavaşça matın başına doğru dön. Biraz daha derinleşerek yere geleceğiz. Ayaklarının arasını biraz aç ve kalçanı sağa sola getirerek ayaklarının yerle temasını hissederek bazen topuğa bazen ayak parmak ucuna doğru ağırlığını vererek Malasana pozuna doğru çömelmeye doğru gir. Yavaş yavaş acele etmeden. Burada dilersen dirseklerini dizlerini itecek şekilde yerleştirebilirsin. Eller kalbin önünde olabilir. Ya da istersen kollar ileriye doğru uzayabilir. Nasıl rahatsan. Burada bir iki nefes kalçanın içerisinde kal. Belki şöyle ayaklarınla kalçanla hareket et. Ve sonrasında yavaşça kolları ileriye doğru uzat. Kalçanı yere doğru bırakıp Navasana, boat poza doğru gel. Ayak tabanlarını karşıya çevirip ayak parmaklarını yüzüne doğru getirebilirsin. Ve ilk defa bu pozu deniyorsan, zorlanıyorsan ellerin dizlerinin altında olabilir. Bedeni şöyle bir düzelt. Alt bacakların yere paralel, göğsün açık, omuzlarını hafif geriye doğru al. Ve eğer rahat hissediyorsan kendini yavaşça kollarını ileriye doğru uzat. Burada daha çok karna odaklanıyoruz. Belki yavaşça açılıp çekerek o karın kaslarının daha aktif görev aldığı yeri bulabilirsin. Bir nefes daha al ve ver. Sonraki nefesine birlikte yavaşça ayak tabanlarını yere getir. Şöyle kalça kemiklerinin üzerine yerleş. Uzat bedenini. Bir kere daha deneyelim. Yavaşça ayaklarını yerden sıyırmaya başla. Kollarını ileriye doğru uzat. Aç kalbini. Dengede kalmaya çalış. Hisset. Kolların da görev alıyor. Başın da görev alıyor bu pozun içerisinde. Ve sonra nefes almaya başla. Yavaş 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 açıl ve yere doğru gel. Yere bırak bedenini, bacakların, omuzların, kolların yere doğru ağırlaşsın. Nefes al, ver, nefesini düzenle. Şimdi yere doğru yerleştikten sonra bedenin yavaşça dizlerini bük, ayak tabanlarını yere getir. Eller bedenin yanında rahat hissedeceğin şekilde yerleşsin. Başını, kalçanı birbirinden uzaklaştıracak şekilde yere yerleştir. Burada yarım köprü pozu yapacağız. Ayaklarını yere iyice bas ve hisset. Aldığın nefesle birlikte yerden itmeye başla kendini. Kalçanı yukarıya doğru kaldır. Omurlar tek tek yükselsin.
Verirken tekrar omurlarını tek tek yere doğru getir. Uzatarak kuyruk sokumunu en son kuyruk sokumun yere gelsin. Tekrar aldığın nefes. Yukarıya doğru kaldırmaya başla kalçanı ve yukarıya doğru giderken ayaklarını hisset, bacaklarını hisset. İç bacakların birbirine doğru ya da dışarıya doğru gitmek istiyorsa birbirine mıknatısla onları. Ve verirken nefes tekrar uzaya uzaya yere doğru gel. Ve tekrar aldığın nefesle ayaklarınla yeri it, yukarıya doğru yüksel. Ayaklarını hisset, ayak parmakların, topukların, ayağını tabanı yeri nasıl tutuyor? Kalçanı yukarıya doğru it. Sol ayağına ağırlığını verirken yavaşça sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. İzle dengeni. Ve yavaşça sağ ayağını yere indir. Burada tekrar dengeni kur. Ağırlığını sağ ayağına doğru verirken sol bacağını yukarıya doğru uzat. Dengen değişiyor olabilir. Bir tarafa doğru gitmek istiyor olabilir beden. Ortada, orta hatta tut kendini. Karnını kullan. Yavaşça sol ayağını indir. Ve uzatarak kalçanı yere doğru bırak. Dizlerini karnına doğru çek. Ellerini getir dizlerinin üzerine. Alırken nefes, dizleri karnından uzaklaştır. Ayaklarını kalçaya doğru bırak serbestçe. Verirken nefes, çek karnına. Al nefes ve ver. Tekrar al nefes, uzat dizlerini ileriye doğru. Ver nefes, çek karnına. Belini rahatlat. Belki şöyle küçük bir hareket etmek isteyebilirsin. Ve devam et. Nefesle açıl ve kapan. Son kez aldığın nefesle ileriye doğru açıl. Verdiğin nefesle dizlerini karnına doğru çek. Al nefes. Bu sefer kollar ve bacaklar yukarıya doğru açılsın. Ver nefes, toparla karnında, kollarınla sarıl dizlerine. Dilersen belki başını kaldır, şöyle hafif hafif hareket et sağa sola. Ve sonra yine nefesini alırken açıl ve yere doğru yerleş. Kalçanı, tüm bedenini yere doğru bırak. İstersen dersi burada sonlandırabilirsin ya da istediğin kadar Şavasana pozunda kalabilirsin. Bu dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.